Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul çantamda ne var challenge yapacağım. Bir dakika. Efendim.
Biraz kitap versene. İşe yaramayan defter ver, kitap ver.
Tamam, video çekiyorum.
Hadi oynasın. Tamam, oynasınlar hemen ver.
Tamam. Şimdi hemen bir şey bulup vereceğim de. Şuraya, ya, şuradaki kağıtlarımı vereyim. Şöyle kalem de alayım. Annem bir şey istedi arkadaşlar. Onunla. O yüzden onu hemen verip geliyorum. Siz beni burada bekleyin. Geldim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi okul çantamda ne var challenge yapacağız. Dördüncü sınıfa gittiğim için de çok ağır. Şöyle göstereyim çantamı. E şimdi içindekilere geçebiliriz. Bugün test yaptık. O arkadaşlar onu bırakayım. İlk önce neşeli, neşeli kitabım sosyal bilgiler. Bunlar, bunlardan öğretmen ödev veriyor sadece. Bir de şey yaptırıyor. Bu da neşeli matematik birincisi. Neşelilerden gidiyorum. Türkçe neşeli. E şu anda burada olarak fen bilimleri neşeli. Sonra benim için matematik diye bir tane kitap var. Bunu öğretmen bana verdi. Öğretmen bunları çalışkan olanlara verdi ve bir tanesini de bana verdi. Beni de göremiyorsunuz ama bir şey olmaz herhalde. Şimdi diğerine geçelim. Din kültürü defterim. Şu kadar yaz, yazdık. Türkçe defterim. Bunu üçüncü sınıfta da yazmıştım. Korona nedeniyle almamıza gerek yok dedik. Burada mesela hayat bilgisiydi. Ama sosyal yaptık. Ve sadece hayat bilgisinde üçüncü sınıfta bunu yazmıştık. E şimdi bunları yazdık sosyalimize. Bir sürü şey yazdık. Sonra dediğim gibi korona nedeniyle bazı defterlerim bitmişti. O ve şöyle bir defter aldım. E, içinde matematik var, fen bilimleri defteri var, bir de e, insan hakları var. Bu da din kültürü.
Ve dosyam. Korona nedeniyle ıslak mendil. Aslında ıslak mendili götürüyordum. Sabunum. Kolonyam. Dezenfektan. Evet. Sonra başka bir şey yok. Bakalım, evet yok. Şimdi diğerlerini göstereceğim. Bu maske çantam. İçinde maskelerim var. Suluğum burası böyle fış, su fışkırtıyor. İstiyorsanız bakabilirsiniz. <laughs> Islandı mı ki kamera? Şöyle sileyim. Pastel boyalarım bunun içinde. Ve sırada yeni, daha yeni aldık bunu. Not defterim. Şöyle fırçayla böyle yazıyorum. Ve bugün buraya böyle bir şey çizdim sadece öyle. Ve not defterim. Sonra diğer da bu, bu kalem kutum değil. Böyle başlık kalemlerim. Yani fosforlu kalemler falan var. Sarı fosforlu kalemim. Turuncu fosforlu kalemim. Yeşil turuncu, yeşil fosforlu, yeş, yeşil fosforlu kalemim. Pembe fosforlu kalemim. Rengarenk var burada boyalarım. Unicorn'u, bir de burada tüylü. Yapıştırıcım. Başlık kalemi, yani başlıklı kalem. Bu şekilde kalemlerim ve makas. Hepsini içlerine koyuyorum geri. Kapatmaya çalışıyorum. Ve kalem kutumda sıra. Kalem kutum böyle. Şimdi buna bakıyoruz. Açabilirsem. Pembe tahta kalemi buraya mesela Ceyda yazayım. Yazdım. Mor tahta kalemi kapıcı yazayım.
Kedili kalemim. Tüylü süslü kalemim. Uçlu sıfır yedi kalemim. Diğerleri de sıfır yedi idi. Uçlu kalemim, sadece uçlu kalem. sıfır dokuz kalemim. sıfır yedi uç. İki tane silgi. sıfır yedi kalemim. Başlık kalemi. Normal kalem. Öğretmenlerimizin işaret, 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 mesela sınavda işaret, yani şey yaptıkları şey. Sıfır dokuz uçum. Kalem tıraşım. Tamam, bunlar bu kadardı. Şunu daha dün aldık. Bir de not defterimi de dün aldık. Bir de şunları yeni, daha dün aldık. Şu tahta kalemlerine bak burada. Şunları dün aldık. Ben daha yeni oldukları için çok seviyorum bunu. Zaten severim. Burada gördüğünüz gibi bunlar var. Onları da gör-, göstermiştim. Ve başka da çantam. Çant-, arkadaşlar kimseye söylemeyin. Çantamdan yanlışlıkla telefonum çıktı.